Gerçekten kötü diyabet yönetimi olan bir diyabetli ayağını ya da bacağını kaybedebilir mi? Ben özellikle danışanlardan da işte oksijen tedavisi, ozon tedavisi gibi böyle birçok alternatif tedavi yöntemleri duyuyorum. Bunlar destekleyici mi gerçekten? Kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir konu konuşacağız bugün biz diyabetler için. Diyabetik ayak konuşacağız. Ve çok kıymetli bir konuğum var. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı, operatör doktor Serkan Akçay bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Gerçekten kötü diyabet yönetimi olan bir diyabetli ayağını ya da bacağını kaybedebilir mi?
Ne yazık ki bu ciddi bir risk. Özellikle diyabetin süresiyle alakalı olmakla birlikte yönetimi özellikle kötüyse, kan şekerleri günlük olarak çok yüksek seyrediyorsa, oluşabilecek diyabetik ayak yarasının iyi de yönetilmiyorsa ne yazık ki uzuv kaybı riski oldukça yüksek.
Sanki böbrek komplikasyonu ya da göz komplikasyonu kadar diyabette ayak sağlığı bilincimiz o kadar yok gibi.
Kesinlikle doğru bir noktaya parmak bastınız. Ne yazık ki diyabetik ayak sorunu özellikle böbrek ve göz gibi hayati organlarla ilgili olarak çok fazla gündeme gelmediği için potansiyel halk sağlığı sorunu olma potansiyelini gün geçtikçe arttırıyor. Şöyle bir örnek vermek lazım. Dünyada her 20 saniyede bir kişi diyabete bağlı gelişen komplikasyonlardan dolayı ayak ya da bacağını kaybetmekte. Dolayısıyla bunu düşündüğümüzde çok ciddi bir oran dünyada insanlar uzuv kaybına sırf diyabetlerinin gerekli şekilde tedavi edilmemesi, kontrol altında olmamasından dolayı kaybetmekte.
Ben diyabetli olduğum zaman Neslihan mutlaka banyodan sonra ayağını kontrol et, çok önemli diyorlardı hekimler. Gerçekten bu kadar önemli mi?
Evet, diyabetli bir hastanın özellikle diyabet süresi arttıkça, 10 yılı geçtikten sonra diyabetin komplikasyonlarının görülme sıklığı arttığından dolayı özellikle ayakla ilgili yaşanabilecek sıkıntıları önlemek, farkındalığı arttırmak ve zamanında herhangi bir sorun olduğunda doktora başvurabilmek anlamında ayağını her gün kontrol etmeli. Bu çok önemli. İkincisi, ayağın mutlaka ıslak ve nemli kalmamalı. Banyodan sonra çok iyi şekilde ayak kurutulmalı.
Onun dışında özellikle diyabete bağlı gelişen sinir hasarı, nöropati dediğimiz sinir hasarıyla birlikte zaman içinde ayağın nemi kaybına bağlı olarak kuruluk ve çatlaklar meydana gelmekte.
Bazen onu ben de hissediyorum. Daha fazla kuruduğunu. Diyabetten dolayı mı?
Kesinlikle diyabete bağlı olarak, şekere bağlı olarak sinir hasarı gelişiyor ve biz bunu nöropati olarak tanımlıyoruz. Ve nöropatinin ne yazık ki 3 farklı yoldan ayağımızdaki sinirlere etkisi var. Bir tanesi motor, yani kas kuvvetini sağlayan fonksiyonun hasar görmesi ve özellikle ayağın küçük kaslarının zayıflaması. İkincisi özellikle basınç, hissiyat, duyu, sıcaklık gibi duyularının zaman içinde azalması. Diğeri ise otonom dediğimiz refleks halinde ortaya çıkan ayağın nemini de özellikle sağlayan terleme fonksiyonunun bozularak aşırı terlemeye yol açması. Şimdi bu üçü farklı mekanizmalarla ayakta yara oluşumunun damar tıkanıklığıyla beraber en sık iki sebebi.
Diyabetik ayak yarası mı bu?
Evet, diyabetik ayak yarasının temelde oluşumuna neden olan iki tane faktör var. Biri diyabete bağlı gelişen nöropati, yani sinir hasarı. Diğeri ise ayaktaki, bacaktaki, atar damardaki tıkanıklıklara bağlı oluşan yaralar.
Peki diyabetliler hangi durumlarda size başvurmalı? Ne zaman anlamalılar bunu?
Şimdi burada özellikle diyabetik ayak için belli risk faktörleri belirlenmiş. İşte 60 yaş üzerinde olma, diyabetin süresinin 10 yılı ve üzeri de olması, kontrolsüz bir diyabetin olması, özellikle diyabet hastalığının çok aşikar olduğu hemoglobin A1C değerinin yüksekliğinin çok uzun süre devam ediyor olması, beraberinde kolesterol yüksekliği ve hipertansiyon bulunması ve bu süreçte tanı konmuş diyabete bağlı nöropati ve damar tıkanıklığı problemi ortaya konmuş hastalarda diyabetik ayak riski oluşma oranı oldukça yüksek. Peki belirtiler neler olabilir?
Evet.
Birincisi daha önce bahsettiğimiz ciltte kuruluk, beyazlama, çatlaklar oluşumu, nasır oluşumları, bunlar çok önemli. Bunlar bir diyabetik nöropati oluşumunun oturduğunu ve buna bağlı olarak ayakta diyabetik ayak yarası gelişmesi için gereken işte çatlak oluşumları, nasır oluşumlarının geliştiğini gösterir ki bunları görür görmez direkt bir uzmana başvurması gerekiyor. Bunun dışında ayak ve ayak bileği çevresinde şişlik, renk değişiklikleri, özellikle morluk ve siyahlaşma şeklinde renk değişiklikleri, soğukluk hissi, özellikle yine nöropatinin Gelişmiş ayaklarda en çok şikayet edilenlerden ayaklarımı bir türlü ısıtamıyorum şeklinde hastaların dile getirdiği soğukluk.
Evet.
Bu durumlarda mutlaka doktora başvurması gerekiyor.
Hangi noktada peki diyabetli geldiğinde kurtarabiliyoruz uzuvu? Hangi noktaya kadar toleransımız var?
Şimdi burada özellikle hastalardaki temel sıkıntı nöropati dediğimiz duyu, ağrı hissi azaldığı zaman ve günlük kontrol yapılmadığı zaman ayağında bir yara geliştiğini hasta fark edemiyor. Ve çok daha geç durumlarda doktora başvuru oluyor ve hastalığın tedavisi, yaranın tedavisi ne yazık ki çok daha zor durumlara geliyor. Burada özellikle kritik durum, mevcut olan yaranın üzerine bir enfeksiyon oluştuğu zaman süreç ne yazık ki çok hızlı seyredebiliyor. Çok hızlıdan kastım, yani özellikle kızarıklık, ısı artışı, o bölgede kötü kokulu bir akıntı geliştiği zaman bu artık enfeksiyonun geliştiği ve o bölgeden çok hızlı ilerleme yapacağını gösterir ki bu noktada eğer çabuk hareket edilirse evet bu noktadan enfeksiyonu iyileştirmeye ve yarayı iyileştirme şansımız var. Ama özellikle parmak kısımlarında bir morluk, yani enfeksiyonla birlikte damarın, özellikle kılcal damarların tıkanıklığını, orada bir kanlanmanın azaldığını gösteren renk değişiklikleri parmakta mevcut olduğunda o zaman ne yazık ki uzuv kaybını önleme şansımız çok çok azalmış oluyor. Ama burada her zaman için önemli nokta, eğer bir uzuv kaybı olacaksa da bunu en az sınırlı anatomik noktada tutmak. Dolayısıyla hangi noktada olursa olsun mutlaka hızlı bir şekilde doktora başvurulup gerekli değerlendirmeler sonrasında hızlı bir hareket elde ederek uzuv kaybı yaşanacak bir noktada bile olsa bunu sınırlı tutmak ilerleyen dönemde bu kişinin hayata tutunma ve normal şekilde hayatına devam edebilmesinde son derece önemli.
İki ayakta da olabilir mi bu?
Evet, her iki ayakta da gelişebiliyor. Genelde nöropati gelişimli diyabetikte simetrik tutulum olur ama bazen bir de dereceleri birbirinden farklı olabiliyor. İşte dominant ayakta sağ ayağını daha fazla kullanıyorsa o kişide nöropati bulguları daha fazla oluşabiliyor. Ama yara gelişimi anlamında simetrik her iki ayakta da yara oluşumu gerçekleşebiliyor.
Siz tip 2 diyabetlerde mi daha çok karşılaşıyorsunuz diyabetik ayakla, yoksa tip 1 diyabetlerle de karşılaşıyor musunuz?
Normalde hem tip 1 hem tip 2 diyabetlilerde yara oluşma potansiyeli mevcut. Ama bizim kendi klinik tecrübemiz hem de mevcut literatürde tip 2 diyabet hastaları hem görülme sıklığının artışına paralel olarak daha fazla ne yazık ki gözüküyor. Tip 2 diyabetli hastalarda kan şekeri kontrolü ne yazık ki tip 1 diyabetli hastalara göre biraz daha kötü oluyor.
Bilinçleri çok düşük bu konuda.
Bunun sebebi de tip 1 diyabet tanısının çok daha erken konarak hastanın hastalığıyla ilgili farkındalığı daha fazla olduğu için kan şekerini normal sınırlarda tutma çabası, tedaviye uyma çabası, hayatını buna göre modifiye edip gerekli önlemleri alması çok daha başarılı şekilde gerçekleşiyor ve bu hastalarda bir diyabetik yara gelişme potansiyeli diğerlerine göre neredeyse 2 kat daha az oluyor.
Tip 2 diyabetliler genelde zaten tedaviye de gittiklerinde hep başka komplikasyonlarla beraber geliyorlar. Zeminde de insülin direnci gelişiyor.
Kesinlikle en büyük sıkıntı o. Tip 2 diyabette özellikle obezitenin artık ülkemizde de ciddi bir sorun olmasıyla birlikte insülin direncinin artışıyla birlikte tip 2 diyabet sıklığı artmakta ve ne yazık ki hastalar periferik dediğimiz yani uzuvda, vücudun uç kısımlarındaki diyabete bağlı komplikasyonlar gözükmeden ne yazık ki doktora başvurmuyorlar. Özellikle işte retinopati ile görme kaybının çok ciddi oranlara ulaşmadan doktora başvurmaması, böbrek fonksiyonlarındaki fonksiyon bozukluğunun ileri düzeye gelene kadar doktora başvurmamaları gibi aynı şekilde diyabetik ayak içinde ayakta diyabetik ayak nöropati, damar tıkanıklığı çok kritik seviyelere gelmeden başvuru söz konusu olmuyor. Bu da hem tedavi anlamında hem hasta için hem de hekim için çok da zorlu bir sürecin başlangıcı anlamına geliyor.
Ben özellikle danışanlardan da işte oksijen tedavisi, ozon tedavisi gibi böyle birçok alternatif tedavi yöntemleri duyuyorum. Bunlar destekleyici mi gerçekten?
Şimdi günümüzde diyabetik ayak tedavisinde tek bir tedavi seçeneği yok. Prensip ve algoritma belli. Altta yatan nedenleri, işte damar tıkanıklığı varsa eş zamanlı olarak damar tıkanıklığının giderilmesi, nöropati var ise nöropatiye bağlı olarak iyileştirici ilaç tedavileri, fizik tedavileri, egzersizlerin verilmesi ve merkezde de yaranın kendini iyileştirme anlamda cerrahi müdahalelerin yapılması. Fakat bazen diyabetle birlikte hastanın özellikle diyabet süresi uzadıkça oradaki yaranın iyileşme potansiyeli azalmaya başlıyor. Ve bu durumda oradaki yara iyileşme potansiyelini arttırmak için yardımcı tedavi yöntemleri kullanmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de hiperbarik oksijen tedavisi. Hiperbarik oksijen tedavisini tek başına yarayı iyileştirmek için kullanmıyoruz. Ama yardımcı tedavi anlamında uygun yara, uygun hasta anlamında oldukça faydalı. Özellikle yüksek basınçlı oksijenle yaranın lokal olarak oksijenasyonun arttırılması mikro düzeyde kan akışının artmasına sebep oluyor. Bu da oraya yara iyileşmesi anlamında vücudun yeterli materyalleri daha rahat taşıması ve biyolojik olarak da o bölgede yaranın daha hızlı kapanması anlamında ciddi bir kazanç sağlıyor.
Evet. Sanıyorum podologla sizin branşınız da çok ayırt edilemiyor. Yani diyabetliler ne zaman podologtan destek almalı, ne zaman sizden destek almalı?
Şimdi podolog en çok diyabetik ayak gelişme riski olan, henüz gelişmemiş ya da gelişmiş ve uygun doktorlar tarafından tedavi edilmiş hastanın bundan sonraki rutin kontrolü anlamında podologların çok önemli bir yeri var. Özellikle işte o nasırlaşmalar, ayağın rengin değişiklikleri, ayak bakımı, bu ciddi anlamda podologların rol aldığı ve hastaya birebir temasta olarak hastayı da eğiterek bu süreçte diyabetik ayak yarasının tekrarının önlenmesi anlamda ciddi bir yerleri söz konusu. Bu anlamda yara gelişiminin önlenmesi ve ayak bakımının düzgün şekilde yapılması ve iyileşmiş bir yaranın tekrar açılmaması ve sürekliliğin takip edilmesi anlamında podologlara devam edilmeli. Ama halihazırda mevcut bir yara var ise o yaranın iyileştirmesi anlamında ortopedi uzmanları, plastik cerrahi uzmanları, yarayla ilgilenen enfeksiyon uzmanlarına başvuru mutlaka gerekiyor.
Şimdi bana bayanlar, tabii genç kızlar da çok soruyorlar. Tabii ben de ilk diyabetli olduğumda ayakkabı söz konusu. Özellikle topuklu ayakkabı. Giyelim mi, giymeyelim mi? Tabii ben çekimlerde, davetlerde kısa sürede olsa giyiyorum. Rahat ayakkabıları tercih ediyorum ama nelere dikkat etmeliyiz ayakkabı seçerken?
Şimdi diyabetik ayak yarasında ayakkabı seçimi çok çok önemli. Çünkü standart bir ayakkabı kullanımı diyabetik nöropati gelişmiş hem de iskemik gelişmiş, yani kanlanması ile ilgili sıkıntı oluşmuş bir ayakta travmanın, ayakkabı içindeki travmanın artması ve yeni yaralar oluşması ya da mevcut yaranın büyümesi anlamına gelir. Diyabetik ayakta kullanılacak ayakkabılarda birincisi ya yumuşak deri ya da bez ayakkabılar tercih edilmeli. İkincisi mutlaka dikiş yeri olmamalı. Yani ayakkabıyı içine ayağını koyduğu noktada diyabetli bir kişinin ayağında sürtünme yapacak bir katlantı, dikiş izi olmamalı. Özellikle nöropati ile birlikte diyabetik ayak yarası gelişmiş, iyileşmiş ya da nöropatiye bağlı ayakta bası yüzeyleri değişmiş, şekil bozuklukları gelişmiş hastalarda mümkünse bizim önerimiz ayağın podogramı dediğimiz ayağın analiz edilerek bası yüzeyinin haritalandırılıp normal bası yüzeyinin dışında anormal yük taşıyan bölgeleri analiz edilerek birebir hastaya özel bir tabanlıklı ayakkabı kullanımı aslında en doğru ve korunaklı seçenek. Ama onun dışında bir ayakkabı kullanımı olacaksa yumuşak tabanlı, mümkünse yumuşak bir deriden ve dikiş izi, dikiş katlantısı olmayacak bir ayakkabıyı seçmek son derece önemli.
Peki Türkiye'de var mı bu standartları sağlayabilecek markalar ya da hani diyabetik ayakkabı reklamı ben görüyorum çok fazla ama nasıl güvenilir?
Şimdi internete girdiğinizde diyabetik ayakkabı anlamında Bir sürü seçenek görebiliyorsunuz. Ama standart herkese verilen standart bir diyabetik ayakkabı dışında aslında belli merkezlerde, bunlar şu an çok fazla Türkiye'de yaygın değil aslına bakarsanız. Belli başlı büyük şehirlerde bunlara ulaşabiliyorsunuz ama birebir ayak analizinin yapılarak kişiye birebir bir ayakkabı yapılması aslında o hasta için en doğru yol. Bugün bir hastamız ameliyatla yarası tamamen iyileştikten sonra geldi. Son provaları yapıldıktan sonra ayakkabılarını giydi ve kontrole geldi ve son derece rahat. Ayakkabıda da mutlaka en az 2 prova yapılıyor. Bu çok önemli. Hani standart bir önceden yapılmış bir ayakkabıyı giymek değil, birebir ona yapılan bir ayakkabıyı da provalar yapılarak herhangi bir yerinde rahatsızlık hissi, bası hissi, yani hastaya birebir rahat uyulduğu görünene kadar onun provalanıp birebir hastaya uygun hale getirilmesi çok önemli.
Vitrinde gördüğümüz ayakkabıyı almayalım o zaman ya da internetten.
Yani onu özellikle belli noktada hani mümkünse birebir hastanın kendine has bir kalıpla ayakkabı hazırlanması en doğrusu. Ama buna ulaşılma ihtimali yok ise o zaman diyabetik ayakkabı şeklinde satılan, yük kısıtlamasına yardımcı olan, yumuşak tabanlı, deri, yumuşak derili ayakkabı, diyabetik ayakkabıları tercih edebilirler tabii ki.
Ameliyatlarınızdan sonra yaralar iyileşti. Ama yine diyabetini iyi yönetemezse, hemoglobin A1C'si yüksekse sanıyorum nüksedebilir.
Diyabetik ayak tekrarlama yüzdesi, tedavisini kontrol et, yani uymayan, buna göre kan şekerini düzenli şekilde belli aralıklarda tutmayı sağlayamayan hastalarda %50 oranında tekrar bir diyabetik yara, ayak yarası gelişme riski ne yazık ki mevcut. Yani şöyle bir örnek verelim. Türkiye'de yaklaşık 10 ila 15 milyon arasında bir diyabetli hasta sayımız olduğunu düşünüyoruz. Literatürde belirtilene göre diyabetli bir hastanın ömrü hayatı boyunca bu toplam 10 milyonluk popülasyonda %10 ila 15'i hayatının bir bölümünde diyabetik ayak yarası gelişiyor. Dolayısıyla Türkiye'de şu an ortalama 1 ila 1,5 milyon civarında bir diyabetik ayak yarası mevcut ya da ilerleyen dönemde gelişme potansiyeli yüksek bir hasta popülasyonumuz var. Aslında rakam oldukça yüksek.
Oldukça yüksek ama farkındalık ve bilinç.
Yani ama farkındalık ve buna yönelik sağlık politikaları ve ona göre sağlık tesislerinde diyabetik ayak üniteleri anlamında yeterli düzeyde değiliz ne yazık ki.
En genç hastanız kaç yaşındaydı diyabetik ayak olarak gördüğünüz?
Diyabetik ayak olarak en geç 28 yaşında hastam oldu. Yine 35-36 yaşında bir bayan, onun elinde diyabetik ayak yani diyabetik ayak değil, diyabetik el enfeksiyonu gelişmişti. Yani eskisi gibi normalde kitabi bilgi olarak 50 yaş üstü, 60 yaş üstü diyabetik ayak yarası sıklığı çok belirgin artmasına karşın kontrolsüz şekerde yaştan bağımsız olarak hızlı bir şekilde enfeksiyon gelişebilmekte. Özellikle son dönemde endokrin profesörlerimiz, uzmanlarımızın belirttiği bir nokta var ki bizim önceden çok sık olarak hemoglobin A1C değerinin düşüklüğü üzerinden çok vurguluyorduk. Şimdi artık 3 aylık periyotlar değil, kişinin, diyabetli birinin 24 saat içinde normal glikoz seviyelerini sağladığı süre dahi önemli.
Hedefte kalmaya çalışıyoruz.
Evet.
Time in range artık çok önemli.
Evet ve bunun en az gün içinde %70'den aşağı olmaması öneriliyor. Yani iş artık böyle 3 aylık periyotlar değil, neredeyse anlık yaşadığımız gün içinde kontrolü sağlamaya kadar indi. O yüzden bunu niye altını çiziyorum? Diyabetik ayak yarasının tedavisinin en iyi yolu diyabetik ayak yarası oluşumunu engellemek. Yani bir şey oluşmadan uygun tedavi, koruyucu önlemleri alıp oluşmasını engellemek hem hasta için çok daha kolay hem de ekonomik anlamda da tedavi edilebilirliği anlamında çok daha kolay. Çünkü diyabetik ayağın hem uzuv kaybı yaratması, hem tedavi anlamında uzun bir süreç gerektirmesi, hem kişinin kendi anlamında ekonomik kayıp, hem de ülke için ciddi hasta sayısını düşündüğünüzde ciddi bir ekonomik kaybı da işaret ediyor.
Evet. Diyaliz kadar var mı masrafı?
Şu an şöyle söyleyeyim, Amerika'da son çıkan yayınlarda Amerika'daki tümör hastalarının tedavisi için harcanan paranın 2 katı diyabetik ayak yarası için harcanıyor. Dolayısıyla dediğim gibi çok insanların kulaklarında yer etmese de, çok toplumun nazında hani ateş düştüğü yere yakar hesabı, çevresinde farkındalık artmadığı için insanların buna harcadığı rakamlar çok fark edilmiyor.
Evet.
Ama diyabetik ayak oluşmadan tedavisi çok daha kolay ama oluştuktan sonra hem tıbbi anlamda tedavisi hem de maliyet anlamında hasta ve devlet açısından karşılaması çok kritik bir noktaya gidiyor ve pahalı oluyor ne yazık ki.
Şunu da merak ettim. Hemoglobin A1C'si yüksek gelen bir diyabetliyle muhtemelen zaten karşılaşıyorsunuz yara ile beraber.
Evet.
Ama öyle durumlarda sanıyorum ameliyat hemen önerilmiyor. Düşmesi mi bekleniyor?
Şimdi şöyle aslına bakarsanız tedaviyi düşmesini beklemeden hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Nasıl?
Özellikle diyabetik ayak enfeksiyonu, yani enfeksiyon gelişmiş ve bu mevcut enfeksiyon artık lokal değil, vücudun tamamını yayılma eğilimi seyretmiş olgularda çok hızlı hareket etmek gerekiyor. O noktada endokrin uzmanlarından, dahiliye uzmanlarından ciddi destek alarak kan şekerini o anlık için hızlı şekilde belli bir seviyede tutup cerrahi girişimleri olabildiğince hızlı şekilde gerçekleştirip enfeksiyonu azaltmamız gerekiyor. Çünkü enfeksiyonun kendi de kan şekerini bozan Diğer önemli ve ciddi bir faktör.
Evet. Hem idrar yolu enfeksiyonu ya da grip olduğumuzda kan şekerlerimiz hemen yükseliyor.
Evet. Kesinlikle. Yani bunu sadece bir ayak enfeksiyonu olarak değil, vücudun herhangi bir bölgesindeki bir enfeksiyon doğası ve patofizyolojisi gereği kan şekerini bozma eğilimi mevcut. İşte kortizon hormonu vesaire bunlarla ilgili dengenin bozulmasına bağlı olarak kan şekeri düzensizliğini arttıran bir durum. O yüzden kan şekerinin tabii ki tedavi belli bir stabilite kazandıktan sonra kan şekerinin esas regülasyonunu endokrin uzmanı tarafından sağlanmasını istiyoruz. Zaten enfeksiyon hastalıkları uzmanı, endokrin uzmanı her zaman bizim arkamızda eli var. Yani bizim sadece sahneye yara olduğu dönemde çıkıyoruz ama sonrası dönemde diyabetin kontrolü, tedavisi ve sonraki dönemde bunun sürdürülebilirliği tabii ki endokrin uzmanları tarafından sağlanıyor. Bu noktada tabii ki diyabet hastalarının rutin belli bir noktada, belli bir merkezden düzenli olarak kontrolünün sağlanması, hastalığın geçmişinden gününe gidişatı anlamında da takibinin kolay olması anlamında çok önemli.
Multidisipliner bir ekip olarak yaklaşmak çok önemli ve bireyselleştirilmiş planlarla bence
Kesinlikle, yani diyabet, özellikle diyabetik ayak yarası multidisipliner, hatta interdisipliner bir yaklaşım. Neyi kastediyorum? Diyabeti oluşturan sebeplere baktığımızda damar tıkanıklığı, bir yanda da sinir hasarı ve beraberinde eşlik eden kemik ve yumuşak doku bozuklukları diyoruz. Şimdi siz aynı damar eşgüdümlü olarak damar tıkanıklığı olan bir hastaya damarını açması anlamında gerekli işlemleri kalp damar cerrahisi ya da girişimsel radyoloji tarafından yapılmadığı noktada istediğiniz kadar orada işlem gerçekleştirin. İyileşmeyi elde etme şansınız hem düşük ya da mümkün değil. Hani bir havuz problemine döner. Bir taraftan musluktan doldurmaya çalışıyorsunuz, bir taraftan etken neden olan sebep devam ediyor. Dolayısıyla interdisiplinerden kastımız sebep olan tüm faktörlerle ilgili branşların tedaviye aynı anda paydaş olarak katılması ve hastanın tedavisini bir bütün olarak sağlaması.
devam ediyor. Evet, arkadaş gibi görürsek diyabeti gerçekten sağlıklı bir yaşam sürdürebiliyoruz. Ama arkamızı dönersek bizi gerçekten o zaman çok yoruyor.
Evet, yani hastalığı yokmuş gibi davranarak devam ettiğimiz her gün aslında diyabetin bize karşı geliştirebileceği komplikasyonlara atılmış bir taş. Yani kum saatini doldurmaya yarayan bir nokta olur. O yüzden diyabet evet kronik bir hastalık, fakat diyabeti farkındalığını elde edip hem diyet anlamında hem tedavi anlamında hem de günlük yaşamdaki değişiklikler anlamında uyduğunuzda son derece sürdürülebilir ve normal hayat sürdürülebilir bir hastalık olduğunu akıldan çıkarmamak gerekir.
Programa başladığımızda cilt kuruluğundan bahsettik. Ayaklarımızda da tabii ki bu oluyor. Ürün seçerken nelere dikkat edelim?
Şimdi burada özellikle yara bakımlı uzman doktorlar ve dermatologlar tarafından bunun tavsiye edilmesi gerekiyor. Normalde bizim hani diyabetik ayak yarası ile ilgili spesifik üretilmiş kremler mevcut. Bunlar hem ayağın nemini sağlıyor hem de cildin beslenmesi anlamında fayda sağlıyor. Ama onun dışında bir sürü markadan nemlendirici krem görüyorsunuz. Aslında bu nemlendirici kremler dahi ayak nemini sağlanması anlamında ciddi fayda sağlayan şeyler.
Evet.
Eğer kuruluk çok ciddi boyuttaysa o zaman ayak nemini sağlamak anlamında kremin yanında tıbbi vazelin uygulaması da yapıyoruz. Hani oradaki nemi vücuttan buharlaşmayla kaybını önlemek anlamında sadece krem değil, belli bir süre tıbbi vazelin uygulamasını da yapıyoruz. Ama özellikle kremin düzenli kullanımı, özellikle ben 3 ay takip ettiğim hastalarda nasır oluşumunu ciddi şekilde önlüyor ve bu önleme cildin normal şekilde kalması bası yarası oluşumunu da otomatikman engellemiş oluyor.
Diyabetik ayak olmayanlar, yani ben kullanabilir miyim vazelini?
Tabii ki. Yani diyabetik ayak vazelini daha çok biz ilerlemiş nasırlaşmalarda ya da yara oluşumuna doğru giden şeylerde öneriyoruz ama diyabetli bir hastanın nemlendirici ayak bakım kremleri kullanmasını uzman doktorun tavsiyesiyle birlikte öneriyoruz. Bu çok önemli. Ayak nemini korumak.
Ozon tedavisi, oksijen tedavisi bunlardan bahsettik ama kök hücre tedavisi gibi diğer tedavi yöntemlerinden de bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki özellikle son 5 yıl içinde kök hücredeki ilerlemeler diyabetik ayak yarası tedavisinde de yerini aldı. Egzozom dediğimiz kök hücrelerden elde edilen, içinde hormon içeriği olan, protein içeriği olan, DNA içeriği olan parçacıkların mevcut yara bölgesine uygulanarak o bölgede hücre rejenerasyonunu, kanlanmayı arttırıcı etkisi olduğunu artık biliyoruz. Dolayısıyla özellikle uzun süredir devam eden ve iyileşmenin birinci safhasında, inflamasyon safhasında takılmış ve ondan öteye ilerlemeyen olgularda tekrar bir yeniden başlat, vücuda tekrardan o potansiyeli kazandırmak anlamında kök hücre uygulamaları, egzozom uygulamaları yapıyoruz. Bunu genelde 2 seans, 3 seans şeklinde yapılabiliyor. Ya da direkt büyüme hormonu enjeksiyonları şeklinde ikişer, üçer doz yaranın durumuna göre yapıyoruz. Burada özellikle uygulamadan sonraki bir hafta, 2 hafta içinde yarada pozitif bir iyileşmeyi gördüğümüz noktada tekrar bir ikinci seans uygulaması yapabiliyoruz. Yardımcı tedavi yöntemlerini genelde hani herkese mi yapıyorsunuz? Hayır, yaranın boyutu, derinliği, yaygınlığı, altta yatan sebeplerin ciddiyetine göre değerlendirip ona göre yardımcı tedavi yöntemlerinden bir ya da birkaçını uygulayabiliyoruz.
Kök hücre tedavisi biz tip 1 diyabetlerin de heyecanla beklediği tedavi yöntemlerinden biri. Çok ciddi çalışmalar var tabii yurt dışında ama hekimlerin söylediği daha en az bir 10 yıl, 15 yıl zamana ihtiyacımız var.
Evet, yani o hepimizin beklediği kök hücrenin hedef dokuya dönüşüp enjekte edilerek tekrardan insülin kendi vücudun oluşturduğu hücreleri elde etmek. Evet, buna henüz var ama buna ulaşacağımıza inanıyoruz. Özellikle tabii aynı şekilde kök hücreden sinir hücresi elde etme anlamında özellikle travmatik ya da travmatik olmayan omurga yaralanmaları ya da omurga hastalıklarına bağlı olarak felçli olan hastalar için de umutla beklenilen diğer bir noktada o.
Evet.
İnşallah önümüzdeki 10 yıl, 15 yıl özellikle bu tarz bir tedavi yönteminin gelişeceği yönünde ciddi bir beklenti hepimizde var.
O zamana kadar diyabetimize iyi bakmaya ve yönetmeye devam. Çok değerli bilgiler paylaştınız hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı ve diyabetinin, kan şekerinin normal olduğu günler diliyorum.
Güzel programın daha sonuna geldik. Haftaya nitelikli konularla devam edeceğiz. Lütfen beni ve kanalımı takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler.